Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Troll Hobby oynuyoruz. Arkamda da gördüğünüz gibi Troll Hobby oyunu. İngilizce yazar, hoş geldin diyor bir de. İngilizce bilmiyorum arkadaşlar ben. O yüzden şöyle gezelim. Oldukça kolay. Oldukça kolay. Hakikaten kolay. Ciddiyim. İpucu yavaşlığı iptal etmek için zıplayıyoruz mu? Zıplaya zıplaya mı? Anlamadım. Abi geri çıkıyor. Yürüyemiyorum. Heh. Geçtim, tamam. Arkadaşlar bir de burada böyle ileri diyor. İleri çekiyorum diyor. Ama böyle geri çekiyor. Anlamadım yani. Ana. Neyse ben şöyle gidivereyim. Anana. Heh, geçtim. Geldim. Burası. Bu mu? Aa, nasıl ya? Dur dur. Bir şeye bakacağım. Ya nasıl, ilk baştan mı başlayacağım? Oldukça kolay diyordu. Burada yavaşla diyordu işte. Burada galiba orta. Oğlum nasıl ya değil ya? Ben niye ilk baştan başlıyorum arkadaşlar? Hep. Öf. Öf. Buymuş. Troll hobby nasıl bir troll hobby ya bu? Ama şurada dümdüz geçecek, çok kolay diyoruz. Dur dur bir şey deneyeceğim. Ha, bence onu denemem gerek. Arkadaşlar şey deneyecektim. Şöyle oradaki şeylerin üstüne basarak mı gidiyoruz diye. Ama bence onu deneyeyim. Geç. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Heh, haberiniz olsun. Ana oluyor lan. Oluyor oğlum. Oluyor. Hakikaten oluyor. Oha, düşündüm. Ya bu niye böyle? Ya Allah'ın belası ya, bu ne? Orada bir altın mı var? Orada bir şey var. Orada bir şey vardı. Orada bir şey var. Altın mıdır? Sarı gibi bir şey var. Sarı. Hala kolay mı? Hala kolay ne demek arkadaşlar? Yorumlara yazın. Burayı da biliyorum. Şöyle. Ana ya bu nasıl bir şey ya?
Şimdi. Heh. Allah'ım. Sinir etti beni. Oğlum. Neyse şöyle öyle. Heh. Anlamadım hiç. Zıpladım. Sıçıyormuş gibi. Çok çok sıkı. Çok sıkı derken ne demek istiyor? Ne? Ne? Nasıl oldu ya? Garip. Garip. Garip demek istiyor galiba. Garip. Garip. Neyse. Hiç de garip değilmiş. Hiçbir şey yok garip falan. Anam. O trambolin miydi beni? Alta indirdi sonra zıplandı. Ama trambolin alta. O nasıl oldu ya? Dur dur. Ben niye buradan başlıyorum ya? Allah. Ben şöyle gideceğim. Heh. Heh, burasıydı. Heh, şöyle geldim. Garip. Garip diyordu. Bu çok zor değil. O bunu yapabilir. O bunu yapabilir mi? Bu çok zor değil. O bunu yapabilir. Ana. Ya yerde bir şey beni sektiriyor. O yere batıyor sonra orada trambolin gibi bir şey var galiba arkadaşlar ya. Ana. Hayır. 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 Yine trambolin biliyorum. Ana hayır. Ya ben niye onu aklımda tutamıyorum arkadaşlar. Benim de yine bunu aklımda tutacağım. Allah'ım. Heh, tamam. Şimdi bunu aklımda tutayım. Oradan şey tamam. Şimdi daha da zorlaşıyor. Şimdi daha da zorlaşıyor diyor. Burada ne diyor? Follow on Roblox aşağıya geçmek için o. Üstte İngilizce, altta şey normal. Ama şöyle bir taktik deneyeceğim. Aşağıya bakalım.
Yok hiçbir şey. Ah, hayır. Ya karşıda bir şey gördüm. Karşıda şöyle bir hile var. Ana onu yapacağım. Onu deneyeceğim. Nasıl geçemezsiniz derken dur. Biri geçti mi galiba? Biriniz geçti galiba. Yok geçmemi. İkiniz de geçmiyorsunuz. Ya nasıl yapacağız lan bunu? Al Robux vereyim lan. Hadi. Hadi Robux var. Hadi. Yok. Bu neymiş? Hayır bu da yok oluyor. Neyse zıpladım. Dur dur şuraya aşağıya bakacağım. Heh, ben burada bir taktik olduğunu size söylemiştim. Anam. Şöyle aşağıya bakarak gidebilirim. Heh, şöyle. Allah'ım nasıl ya? Çıldırtacak bu beni. Gerçekten çıldırtacak bu beni. Ya çıldırtacak lan bu beni. Nasıl oluyor? Salaklar da oradan dümdüz yürüyor, yere düşüyor. Heh. Şu kız akıllı bak benim gibi. Heh, şöyle geç. Anam. Şöyle bir şey yapsak şunu. Şöyle yerde tutsak. Yerde tutunca hiç olmuyor. Yani şöyle yerde tutunca daha iyi olabilir belki. Burada anam. Of. Ya oğlum oradan dümdüz giderek şey yaptım. Nasıl iştir bu? Şöyle dümdüz. Anam salak mıyım ben? Bravel kaybetmem. Bak şöyle böyle gidiyorlar kızlar. Sonra iki adım üç adım daha gittikten sonra düşüyorlar. Ama ben bu hileyi yapmayacağım. Böyle bir şey yapmayacağım. Çok şapşaldır. O. Allah Allah. Yine Robux vermeyeceğim. Çünkü çok Robux'um gitti.
Şöyle. Böyle. Yaptım. Allah. Az daha düşüyormuşum. Az daha dur dur. Bir adım gitseydim düşüyormuşum. Ay hay bana, hay bana, hay bana. Hay bana. Oğlum. Gidiyorum ben. Ya nasıl? Ne? Bu neymiş? Neymiş, bu neymiş, bu neymiş? Hayır bu sonsuz. Oğlum sonsuz can. Bu kadar para verir ama verilir bak sonsuz cana. Bu kadar para. Yani sonuçta canımız sonsuz oluyor derken öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Nasıl geçeceğim ben burayı? Burayı. Geç, geç. Ya nasıl ya? Oğlum az önce gitmiştim, o sayılmıyor muydu? Niye ben öldü? Şurada bir şey yaşıyor. Şurada bir şey yazıyor. Aşağıya bak. Aşağıya bak bak. He, şurada size ipucu bile vermiş. Salaklar. Ama ya onlar geçmiş ya. Bir de onlar salak diyor. Nasıl geçtiniz bana da öğretin. Bak izleyicilerime öğretin diyor. Öğret. Arkadaşlar siz abone olursanız buradan geçebilirim. Hadi. Abone oldun. Herkes abone bastırdı mı? Bastırdı mı? Geçiyorum. Bakın abone oldunuz oldu. Abone oldunuz oldu. Hadi abone olun. Daha çok abone olun. Yine Robux verdim. 3 Robux'um 5 Robux'um diye gitti. Hep beşer beşer Robux gidiyor. Neyse. Ne oluyor ya buraya? Oğlum hemen ölüyoruz. Nedir bu? Anlamadım ben. Nasıl geçeceğiz? Yine burada bir şey. Hayır bu geriye gidiyor. Yok. Pardon pardon pardon. Çok pardon. Pardon. Ne? Olmaz diyordum. Çıkayım yine öleceğim diyordum. Oldu oldu. Oldu. Oğlum nasıl ya? Nasıl öldüm ben?
Tekrar gidelim. Nasıl öldüm ya ben? Yoksa yine mi buradan tırmanıyoruz? Yok yok, bence buradan. Nasıl ölüyorum? Bence buradan tırmanıyoruz hadi. Ben öğrendim artık. Öğrendim. Öğrendim diye öğrendim. Öğrendik. Öğrendik diye. Bu çok kolay. Niye gidemiyorum ben? Niye gidemiyorum? Niye? Niye niye? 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 Ana. Anam. Görünmez bile. Yere düştüm yine. Ha, buradan değildi, doğru. Az önce bunu keşfettim. Şöyle. Anam. Ya bu nasıl oluyor? Aa, ben bunu nasıl oluyor ya? Ya abi bu nasıl? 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 Ha doğru, buradan değil. Hadi. Arkadan. Arkadan. Ha gitme. Gitme, atla şuraya. Atla. Evet işte. Budur. İyi şanslar. Bu ne demek oluyor? Bunu mu kastediyordun tabela? Hayır, burada iyi şanslar yazmıyor ki. Bunu mu kastediyordun tabela? Bizi. La, o iyi şanslar değilmiş. İyi şanslarmış. Yanlışlıkla iyi yazmış adam. Ha buradan değil. Buradan mı acaba? Buradan da değil. Bu ne ya önüme çıkan şey? Neyse. Ana. O ses kısmış. Neymiş ya bu? Heh, buymuş önüme çıkan şey. Buradan mı? Nereden çıkıyoruz lan biz? Ölüyoruz. Ne anladım ben bu işten? Ölüyoruz ha? Ne anladım ben bu işten? Ana şurada bir boşluk var, yoksa burada da mı var? Burada yok. Dur, o boşluğu atmamaya deneyeyim ben. Bu boşluğu kim yaptıysa ama gerçekten troll hobi ismini vermişler. Ama hobi ne demek? Dur, hobi. Bu adam, bu oyunu yapan adamın Roblox. Evet. Roblox troll yapsak Roblox'u yapan adamın bir hobisiymiş. Yani çok seviyormuş. 15. bölge.
Çok kolay. Orada tabela var mıymış? Varmışmış. O kadar da zor değil. Evet, gerçekten hiç zor değil zaten. Mira! Mira, Miraç gibisin. Mira. Umarım iyi bir hafızam vardır. Umarım iyi bir hafızam mı vardır? Galiba yok. Tamam, varmış. Evet. Bir de ben o kızı takip ederek yapıyorum. Demek ki varmış. <laughs> Ya ben niye bu kadar akıllısın? Şimdi. Boşta mı öldüm ben az önce? Ana. Ay şuna bak. Böyle kaldım. Şimdi buraya da. Sonra buraya da. Sonra buraya da. Sonra buraya da. Sonra buraya da. Evet, bitti. Oradan gideyim dedim. Bir şey olmaz dedim. Ama nasıl ya? Dur dur, yine alta bakayım belki. Bir şey var mıdır? Dur dur, bir şey deneyeceğim. Zıpla. Olmuyor. Geçtim. Buraya nasıl yapacağım? Buraya da olmuyor. Bir dakika. Orada bir şey var. Orada bir çizgi var. Ah. Bu beni yavaşlatıyor. Çok yavaşlatıyor. Ha. Yavaş yavaş geçtim. Düşme. Zıpla. Olmadı. Düşme. Zıpla. Zıplamıyorum ben. Yürüyorum. Havada yürümez. Ama şuradaki havada yürüyordum. Çünkü orada görünmez, hissedilmez bir şey var. Ya da hissedilmez değil, bilmiyorum. Cam mıdır o nedir anlamadım. Işınlayıcı bul. Işınlayıcı bul. Tamam. Işınlayıcı.
Işınlayıcı. Işınlayıcı. Işınlayıcı. Ay ben başka bir yere açtım. Ne açtım? Sanki bir arkadaşımıza mesaj gönderiyormuş gibi de ses çıkıyor. Ha, buldum ışınlayıcı. Arkadaşlar. Anam ay. Bu ne ya böyle? Hadi. Oğlum bu ne ya böyle? Şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın ya. Çok dar burası bak. Yürüyemiyorum. Bak yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Şuna bak. Bak şuna. Şu havaya bak. Şu darlığa bak ya. Şu darlığa bak. Şu darlığa bakın. Anam. Anam yürüyemiyorum, ben ne yapacağım? Bu ne diyor? Bir şey diyor bana. Ama anlamadım. Bir şey diyelim. Burada gizli bir çekiş var. Ne? Dur. Öfke bırakmak. Öfke bırakmak mı? Öfke. Dur dur. Kız bir şey buldu. Çekil oradan. Ben de geliyorum. Heh. Gel diyor bana zaten. İyi, ikimiz takım olalım hadi. Bilemedim. Şurada beyaz. Bu beyaz bak. Bu ne? Bak şuradaki beyaz. Aha, benim hafızam çok iyi. Burada hiçbir şey değil. Bu tabii ki gel. Gel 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 gel. Ya benim gibi salak olmayın ya. Nedir bu çektiğim çile ya. Zaten öyle değilim. Akıllıyım ben. Neyse hadi. Hop. Şuraya da geçelim. Anlamadım ben. Ne parkur mu bu? Anlamadım ya. Heh. Onları değmedenmiş. He tamam. Bu ne? Uzakta. Ne uzakta? Şurada bir ek blok var. Şurada bir iki blok var. Onları görmüştüm. Onları görmüştüm. Onları. Bak şurada arkadaşlar bir blok var. Anam. O blok bakın. Beni tutacak şimdi. Bakın. Hop.
Keşke bu yol dümdüz olsa arkadaşlar. Anam. Şimdi oynuyoruz. Şimdi oynuyoruz. Bu ne alaka ya, şimdi oynuyoruz. Ama ben niye ikide bir ölüyorum? Arkadaşlar neyse hadi. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar daha fazla abone istiyorum sizden. Böyle videolar istiyorsanız. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.